Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Adventure Team kanalından Furkan. Bugün yanımızda Alper var. Alper, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bu adam Alpha Raptor'un üstünde ne yapıyor? <laughs> Diğeri de ne yapıyor? Daha önce kimseden görmediğim bir videoyu çekmek istedim. Hani normalde siz isteseniz yapamazsınız. Hileyle olan bir şey ama hani merak ettiğim için bunu da videoya almak istedim. Hem yumurta açımı videosu da istiyordunuz. Şimdi gelelim videonun konusuna. Ondan sonra ben videoyu keseceğim. Yumurtalarımızı falan ayarlayacağız. Arkadaşlar şimdi normalde bir dişi bir erkek dinozora ihtiyacımız var, yumurta alabilmek için. Ama biz şöyle bir şey yapacağız. Atıyorum şuradaki gigayı alıp dişi veya erkek fark etmez. Buradaki terziyle çiftleştireceğiz. Dişi veya erkek. Yine aynı şekilde fark etmiyor. Yani bunun gibi farklı farklı hayvanları yumurtasını alacağız. Zaten yumurtayı açarken de gösteririm ben. Veya açtıktan sonra da gösteririm bireyleri neymiş diye. Bir bakalım, hani güzel şeyler bekliyorum. Hani bu Saber'la şu kurdu çiftleştirsek nasıl olur? Hani normalde bunlar oyunda yok ya. Stat nasıl oluyor, renk mutasyon nasıl oluyor onlara bakarız. Hem yumurta açım videosu olur hem de böyle bir video olmuş olur. Hatta şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu videoya gelecek ilk 10 yoruma da hani gidip eğer bir Alpha Raptor bulduysanız sizin sunucunuzda, bizim Adventure Team sunucusu için söylemiyorum. Sizin sunucunuzda gelip eğiteceğim. Tabi adminseniz o da var. Başkalarının sunucusunu hani kötüleştirmek istemem. Gelip Alpha Raptor bulduysanız, sunucu owner'ı sizseniz gelip ilk 10 kişiye evcilleştireceğim. Aklınızda bulunsun. Onun dışında biz hazırlıklarımızı yapalım. Hazır olduktan sonra uzun bir süre sonra biz videoya gireceğiz. Burası size çok kısa gelecek. Hemen videoyu devam ettirelim. Siz o arada videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi geldik.
Baksana Mustafa. Yaptı.
Erkek de erkek de çiftleştiriliyormuş. Şu terziyle bizim şey nerede? <laughs> Masum nerede?
Burada abi.
Masum'u getirin. Masum'u şimdi biraz dolaştırdık arkadaşlar. Önce şu terziyle. Sonra şu Griffin'le yaptık. Griffin'le olan yavrular bunlar. Mutasyonları falan göstereyim. Hatta şuradan bakın.
En alttaki parents yazısını. Bunlar otursun. Bundan çıkan yavrular böyle. Ha, bizim masum da bu.
Garibim masum masum bakıyor.
Erkek bu arada çiftleştirdiklerimiz. Bu gebelik bekleyenlerde erkek olunca direkt veriyor. Şu terziyle çiftleştirdiğimiz çok güzel oldu.
Şiddeti fırlatıyor.
Bayağı güzel oldu bunun renkleri. Hani bunları video dışı yaptığımız için anında çıktı. Şimdi yumurtaları beraber açacağız. Onlar tamamen sürpriz olacak.
Abi şuradaki şeyleri de göster bence. Neon mavisi çıktı ya şu garibimin yavruları.
Hı hı. Şimdi tapeyle yaptık. Şu tapeyle yaptık yine o bizim masumu. Şu mavi çıktı. Bu kırmızı çıktı. Şöyle bir renk çıktı. Bunları kestik. Buradakini neyle yapmıştık? Bu da aynıydı değil mi? Bu da tapeyleydi.
Galiba abi oradakilerin hepsi Gripli Tape'nin.
O da tapejera ile. Bu da bu da Argentavis ile olan. Şöyle bir mavi çıktı. Çok güzel bir mavi bence.
Neon mavi gibi.
Hmm. Şimdi geçelim mi yumurtalara? Siz nereye gittiniz beyler?
Abi şu an ya ben ortadayız.
Ortanın
Charlie'lerin oradayız.
Tamam. Şimdi
Tam şu köşesi müsait gibi bak. Tam şuradaki köşe.
olur.
Orayı yapabiliriz bence.
Çıkarmaya başlayalım o zaman ufaktan.
İlk önce nelerle bak?
Hakan hafiften şuradan çıkart da uçanları. Var ya uçağa gidenler.
İlk aldığın yavruları göster ya.
Efendim abi?
İlk aldığımız yavrulardan yavaş yavaş çıkaralım. Tapejera ile terziyi yaptık ya.
İlk aldıklarımız Tapejera'ydı abi. Onları atıyorum şimdi.
Aynen. Tamam. Tapece
Tapejeraları atsın herkes.
bende yok.
Tamamdır.
Şimdi
Ben de
İlk Tapejeralarla başlayalım.
o süre içinde ben gidip göstereyim. Mavi tapeyle yaptık değil mi?
Aynen.
Şu 80 KHP tapeyle yaptık.
Ne?
kaç
Şu terziyi yaptık.
Aynen, bunun yavrularını yani çok merak ediyorum ve güzel hasarlı çıkmasını ümit ediyorum.
Bu ikisini yaptık.
Bence.
Bakalım ne çıkacak acaba bunlardan.
20K head'le başlayıp şeyse 15K head'le başlayıp güzel bir hasar olursa çok güzel olur.
reisi getirdin ha.
Aa, olmaz bak, masum orada kalmış oturmuş garibim.
Ha, bu arada arkadaşlar siz de yorumlarda istediğiniz hayvanı söyleyebilirsiniz. Ama nasıl diyeyim? Giga ile Lystro isterseniz bizim yaptığımız gibi. Giga'yı erkek isteyin.
Ya süresi uzun olanları bekleme.
Yani dişi olan aynen çok uzun süre beklemeyelim çıkmasını.
Alper bunlar Alper bu ismi hatırladın mı?
Oğlum ya baksana. Kolları kaldırdı bile.
<laughs> Biraz bunun biraz ateşi çıktı.
Şey bak bak.
Üzme lan hayvanı.
<laughs>
Aa çıkıyor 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 çıkıyor. Oyun çökecek. Al al topla. Bir sürü yumurta var burada.
Oy, güzel şeyler çıkıyor ha.
Abi bak.
Güzel şeyler çıkıyor.
Baksana.
Bizim oyun da çok güzel oldu.
Kasıyor mu?
Aynı anası.
Ya biraz tekliyor.
Yok.
Topladım yumurtaları.
Ne kasmıyor. Alper'e söylemek lazım bunu artık.
Tamam.
Şu kötü renkleri istersen öldür, bir statlarına bakalım. Güzel renkli. Aa, 363 seviye çıkmış. Stat kötü ama renk güzel gelmiş. Ve damage gelmiş buna.
Şey can yok ya. Neyse bu kalsın, ben buna can eklerim.
Bak bunda can da var. Bunda da şey yok, damage yok.
Hı hı.
Alper şunla bu ne lan bu?
Bak şunda hem can da var, de şey de var. Demeç de var.
Ama işte level sıkıntı. Neyse bunun levelini şununla düşürebilir miyiz acaba? Şununla.
Düşürürüm şimdi.
Renk de gelir.
Aynen. 163 var.
Bak
Bu iyice çöp.
Bunları çıkarıyorum yine.
10 dakika. Bak şununla düşürüp düşürebiliriz, yükseltebiliriz canını.
Neyse atıyorum hepsini ya.
Dur dur dur. Dur onları al, onları al.
Yapacak bir şey yok bunlar.
Hala şunları bekliyorum. Onlar farklı bir şeyinde.
Abi o
Aa bak çıktı yine.
Oy bu güzelmiş ha.
Alper güzel bir şey çıktı herhalde bu.
Aa bak bu direkt çıktı işte. Damage falan da var.
Hem bak bak.
Ana harbi çıktı.
Da can hem can hem şey damage.
Mustafa bak bunun canı daha fazla.
Ve çok güzel. Göğsü siyah. Siyah mavi çizgileri var kırmızı üstünde. Şu çok güzel Musti. Bunu ayıralım bak.
O ikiz. Şimdi şu ikiyi daha çıkarayım. Şuradan tekrar iki çıkarayım.
Gel Alper çıkıyor.
Bu max çıktı. Bunu killiyorum.
Kille kille. Güzel güzel.
Bu ne?
Lan tutmuyor ki.
Dur basalım.
Bu female. Bu ne? Aa bu da male. Bu ikisini çiftleyebiliriz. Bir tane daha geldi.
Zaten bir şekilde çifte sonralarını <laughs> karıştırmayalım da.
Yok süre beklememek için. Feromon yedirebilmek için diyorum.
Bak bu da çıktı.
Onun rengi kötü çıktı ama fena değil gibi.
Bu da güzel çıktı.
Biliyorum bunu.
Bu bak bak bunlardan bir çift ayıralım.
Tamam, güzel çıktı.
Şimdi buradaki yavrular ilk gösterdiğim Tapejara ve Terzi'nin yavrularıydı hepsi. Değil mi?
Aynen galiba.
Hatta şöyle tekrar göstereyim. Aa böyle şey mi olur derseniz. Aa yok, bu Charlie ile 80K'nınmış.
Bak bunlar Charlie'nin şu an.
Aynen, bu koyu maviler Charlie'nin.
Benim attığım.
Jaylee ile Kaan'ın.
Şunlar Terzi'nin.
Çıkartıyor abi, gel gelir misin?
Geliyorum.
Bak bunlar Charlie'nin.
Çıkarttı abi bir ton yine.
Bu maviler zaten Charlie'nin. Bunun leveli yüksek.
Bunu killek.
Direkt killiyorum.
Güzel çıkıyor da abi, levelleri çok yüksek çıkıyor ama.
Bakalım bunlar ne?
Bunu kim?
Şunu da kille.
Bu da Charlie. Biz Charlie ile bayağı yapmışız ya.
Bak.
Masum ya.
Evet.
Alper bak.
Garibim ya.
Bundan da çıktı.
Meydana.
Gelecek. Şimdi konuşuyoruz. Adamın şu an gelecekteki işini arıyor buluyoruz ya. Mollalar da öyle ya abi, 9-10 yaşından sonra eş aratıyorlar onlara.
Şimdi diğerlerine geçelim mi?
Terziler miydi sonraki?
Terzi şey çıkardık. Tape terzi, Charlie terzi. Şey Charlie tape. O ikisini çıkardık. Sonra Moskop'la ne vardı? Spino var. Moskop Spino var. Onları çıkaralım.
Musti terziler terziyi şey olarak mı al dedik? Tapejar olarak mı al dedik?
Moskopları attım abi, gelin burada.
Tamam. Onun süresi vardır şu an.
3 dakika var.
Yavrular Moskop çıkacak bakalım. Moskop'tan şu an hiç stat mutasyonumuz, renk mutasyonumuz yok. Ne gelecek? İzleyelim.
Ya var da o kadar iyi bir şey değil.
Var.
Renk değil.
Aynen aynen. Hatta ben buraya bir ek atayım. Beklemeyelim bu süreyi. Şimdi Ptera ile Baryonyx var.
Aynen.
Albert istersen topla, biraz ileride çıkartalım hepsini. Suya yakın olmasın da şimdi suya yürürler falan. Uğraşmayalım.
Bu Argentavis de yine şuradaki Charlie'den gelme. Charlie ile Argentavis'in. Şu Argentavis'in. Ptera'yı da hemen göstereyim. Ptera ile neydi? Ptera ile
Şöyle bir
bu arkadaş.
beş tane.
Bu ikisinin yavrularına bakacağız şimdi. Moskop'la Spino da bu zaten.
Abi pitaralar.
Çıkıyor abi.
Çıkıyor mu?
Şimdi
Uy.
Güzel çıktılar ha.
ben şunları alayım da.
Bek.
Bunların... Lan rengi değişti. Statları falan nasıl olacak?
Biraz
Aynen abi ya.
Aynı mı?
geliyor.
Yok, farklı bak.
Kaç geliyor ama? 10K'ya 800 hasar da geldi.
Stat olarak düştü bence statları.
Bunları şuraya atayım şimdi.
Şimdi
Ya ufak bir düşme var gibi. Çok ufak bir şey.
var var. Şimdi Moskop'la Spino'ya gidiyorum.
Bunlar geliyor mu?
Hı hı.
Geliyor.
Aa çıkıyor. Hala şey vardı.
Alper diğerlerini de koy istersen. Süresine bir bak.
Efendim abi?
Şunu da atayım.
Diğerlerini de yere bir koy istersen yumurtayı. Süresine bir bak. Aa Lystro.
Valla pitaranın hepsi çıkacak galiba.
Kim var?
Aa çıktı. Oo çok güzel çıktı lan bunlar. Moskova bak.
Koş koş.
Ulan. Topla topla dayı topla. Pazarda bulamam numara.
Level de çok iyi.
Geldi.
Tamam birkaç tanesi kötü çıktı ama ya
Ya şimdi Giga'yla la
<laughs> şimdi bu arkadaşlar Spino'yla şeydi. Moskop'tu.
Nasıl kral?
Direkt mutasyon geldi.
Musti bir dur basar mısın?
Şu çok iyi ya.
Bu ne böyle sen açma yere.
Şuradaki çok güzel çıkmış. Damage'ini gördün mü?
Ben bakamadım.
399'un damage'ine bir baksana. Canına bak, damage'ine bak.
Alper gitti.
Ben
Alper bayıldın Alper. Kendine gel.
kireç yedim abi.
Arge çıkıyor abi. Arge çıkıyor. Gel abi gel.
Arge nerede? Burada. Musti şunun canlı statına bir baksana. 399 olanın.
Abi gelen Arge'ye bakar mısın?
Güzel lan bence.
Abi 19K can ne böyle?
Level olarak da düşük. 10 bir de şeyine bak, hasarına bak.
Abi birer yavruları çıktı abi.
Aha. Giga'nın yavruları geldi. <laughs> Giga ile Lystron.
Ya abi kötü çıktılar. Beklediğim kadar iyi değiller.
Kötü renkleri kes direkt. Bak bir tane çok güzel çıktı.
Alper hepsinde damage vardır. Damage'ine baksana bir.
Harbi mi?
<laughs> Evet.
Yeni rate hayvan Lystro.
Şuna bak şuna, şunun damage'e baksana.
Lystro ile raid attık.
Tabii. Sev fırlat direkt. Sev fırlat.
Lan hala koşuyorlar. Ne kadar fazla.
Abi bir şey soracağım, bunun ağır ha şey.
Oha! Damage'e bak, 1600 damage. Bu kaç? Bu da 1600 damage. 162 can. Ya tek yemezse tek atar. Öyle bir Lystro.
Deneyelim abi istersen.
<laughs> Yok yok. Ölür muhtemelen. Şimdi sırada ne var?
Aa, benim üzerimde biraz daha pitara var.
Bir şey kalmadı.
Onları da atıyorum.
Bu ne lan? Improsit.
Attım abi, çıkıyorlar.
Ptera. Hala var mı Ptera?
Var var, azıcık daha var.
İyi iyi, güzel. Şimdi başka ne kaldı? Bende yok.
Vallahi güzel güzel bir renk çıktı galiba şimdi. Ay.
Lystro'yla Giga'yı da göstereyim de renk olarak. Şöyle bir şey. Lystro normal bildiğimiz vahşi Lystro, az önce tutmuştuk. Bu arada bu bölümlerin devamı gelir sık sık. Yani güncellemeye kadar kendimizi bu tarz şeylerle oyalayacağız. Yani güzel, keyifli etkinlikler çıkıyor. Siz de yoruma istediklerinizi yazın. Aa, çok güzel çıktı lan bu.
Evet, güzel çıktı o. 10K health, 816 hasar. Ben buna sahiplik vereceğim abi. Merak etme.
Ver ver. Yani güzel, renk olarak falan tatlı. Pteralar da güzel aslında da işte.
Hı hı.
Stat bakımından bir tık kötü gibi. Başka ne kaldı çıkaracağımız?
Başka bir şey kalmadı galiba. Evet, kalmadı.
Tamam. Bunları bu kadar gösterelim. Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar, sunucu sahibiyseniz eğer yazan ilk 10 kişiye, yorum atan ilk 10 kişiye Raptor eğiteceğiz. Alfa Raptor. Şunun gibi. Zaten görüyorsunuz. Leveli falan, hasarı. Normal Alfa Raptor. Sizin olacak. Başka ekleyeceğim bir şey. İlk yorum atan 10 kişiye sonradan Discord'dan ulaşacağım. O şekilde yaparız artık. Birbirimize konuşuruz. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Mustafa ve Alper'e de teşekkür ederiz.
Ne demek abi?
Güzel.
Rica ederiz.